Merhabalar, ben Ozan. Ee, manevi kalp hastalığı nasıl başlar, nasıl ilerler?
Ee, yakışıklı Ozan, eğer Allah'a dikkatini insan veremezse, Allah'ı anlayamazsa, e, kalp denen yani insanın vicdanı, ruhu, iç yapısı başına bela olur. Yani onu her yönden sıkıştırır, vesveseler verir, sıkıntılar verir, korkutur, tedirgin eder, hayat cehenneme döner. Yani bir nevi cehenneme düşmüş olur. Çünkü iman olmadığında vücut insana saldırır. Yani kalp, vicdan insana saldırır ve ona dünyada cehennemi tattırmaya başlar. Ama o imanlı olursa, Allah'ı gerçekten sever, berrak bir kafayla Allah'a yaklaşırsa cehennem ondan uzaklaşır. Yoksa cehennem ona yapışır. Hatta Allah ayet ediyor. Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendilerine zulmediyor diyor. İşte o çektikleri acının nedeni Allah'a tevekkül edip Allah'a candan bağlanmamak ve Allah'a fazla düşünmemek, derin düşünmemekten kaynaklanıyor. O bilgi gidince, Allah'a ait bilgi gidince şeytanın azabı insan üzerine yapışmaya başlıyor. Odur o. İşte kalplerde hastalık olması, Allah ayette Bakara suresi onda şeytan Allah'a sığınırım, kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir, acı bir azap vardır. Ya aslında burada münafıklar bahsediliyor. Kalbinde hastalık olanlar münafıklardır. Allah hastalıklarını artırıyor. Mesela münafıklar gittikçe daha kudurur. Daha da berbat, yani daha dönülmez yola doğru giderler. Ve çok fazla yalan söyler münafıklar. Kudurmuş gibi. Çok aşağılıktır <laughs> karakterleri.
Çok akılsızca.
Evet. Mesela Muhammed Suresi yirmi dokuzuncu ayette Cenab-ı Allah, yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar, yani münafıklar, Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Muazzam bir kin vardır içlerinde münafıklar ama inanılmaz bir kin. Ve bu kin onları boğar adeta. Hayatları cehenneme döner. O kin içinde yaşarlar. Bütün dikkatlerini o kine verirler, o nefrete verirler. O kafada da tabii insan mahvolmuş olur. Yani o kafadaki insan mahvolmuş olur.